Çek çek. Çek, çek başkan bak. Yapıyorum. Bakalım.
Çek abi de.
Şeyiniz oradan. Aynen buradan.
Olan bağlar, harman dalda kızı balkonda sallanır, olan sallanır. Yere düşen şekerlenir, bağlanır, olan bağlanır. Evlerinin önü bulgur sokusu, olan sokusu. Evlerinin önü bulgur sokusu, olan sokusu.
Şöyle girelim Sayın Rektörüm, orada biraz kalabalık.
Geniş manada insanlığın geleceğinin daha güzel olması için daha çok çalışmak, daha çok gayret etmek ve kendi alanımızda, kendi e, sorumluluk alanımız çerçevesinde eserler bırakmak zorundayız. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin biliyorsunuz son günlerde öne çıkardığı evrensel bilgiden toplumsal katkıya diye bir söylemimiz var. bin yüz akademik kadromuz, idari çalışanlarımızla birlikte iki bin çalışan ve otuz beş bin, otuz altı bin öğrencimizle birlikte özelde Burdur'un, ülkemizin ve tüm insanlığın yararına, içinde bulunduğumuz toplumun yararına işler yapmaya çalışıyoruz. Benim bütün çalışma motivasyonum ve sizlere dokunurken, sizlerin geleceğini inşa etme noktasında çaba sarf ederken bütün ana motivasyonum bu. O bakımdan sizlerin de uzman olduğunuz alanların dışında hayata çok yönlü bakış açısına sahip olmanız ve bu bakış açısıyla da nasıl ben e, bir toplumun ferdine, toplumun bir unsuruna dokunabilir ve fayda üretebilirimi sürekli önünüzde tutmanız gerekiyor. Bizim kadim kültürümüzde, dinimizde en hayırlımızın insanlığa
Sayın Rektörümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere Gölhisar Kaymakamımız Sayın Kadir Ulusoy'u mikrofona davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Genel Sekreterim, kıymetli akademisyenlerimiz, değerli öğrencilerimiz, hepiniz Gölhisar Kaymakamlığımız, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörlüğümüz, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz ve Müze Müdürlüğümüz işbirliğiyle gerçekleşen konser etkinliğimize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Rektör Hocamızın da söylediği gibi bugünkü içinde bulunduğumuz e, Odeon yapısında e, ve Kibyra Antik Kenti'nde büyük emekleri olan Kazı Başkanımız Şükrü Özüdoğru'ya ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarına teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Konser etkinliklerimizi Kibyra Antik Kenti'ndeki Odeon yapımızda yapmamızın bir amacı var. Tanıtımı daha da ileriye götürmek ve il dışından, yurt dışından daha fazla turist ve ziyaretçi çekebilmek için bu bugünkü etkinlikteki e, paylaşımlarımızı ve videolarımızı internete de yükleyerek etkileşim sağlamak istiyoruz. Sizlerden de bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Hepiniz Gölhisar, Kibyra ve Odeon e, etiketleriyle Instagram ve Twitter sayfalarından paylaşmalarınızı rica ediyorum sizlerden. E, ve konservatuvar e, ekibimizin e, türkü söyleşisinden sonra e, öğretmenler koromuz var. E, güzel bir e, türkü şöleni yaşatacaklar sizlere. Sıkılmayacaksınız. O yüzden lütfen ayrılmayalım. Hepinize iyi eğlenceler ve keyifli vakitler diliyorum. Sağ olun.
Hayır gelme. Vallahi gelme. Gerçi sen varken yasak.
Hep bizi söyleşi bu devri alem. Vay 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 vay. Beni destan ettin eller içinde vay vay, içinde vay vay, içinde vay. Beni destan ettin eller içinde vay vay, içinde vay vay, içinde vay vay. Ay benim aklım aklım dolandı vay vay vay. Aktı gözüm yaşı sele karıştı vay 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 vay. Aslanım eller eller kokuyor güller gül, ne bilsin eller eller perişan haller. Haydi eller haydi eller, kerim Oğlunu sandalı da sandalı. Haydi lem haydi lem, Kerim oğlunu sandalı da sandalı. Vurulmuş da kanıyor Kerim oğlunu her yanda her yanı. Vurulmuş da kanıyor Kerim oğlunu her yanda her yanı. Hadi bakalım. Yar gülü boynuna dökülür gelin, dökülür gelin. Yar gülü boynuna dökülür gelin, dökülür gelin. Hadi bilenler birlikte olsun. Yayladan
Değerli misafirlerimiz, sevgili gençler, sizleri daha fazla bekletmeden konserimize bir Sivas türküsüyle başlıyoruz. Ötme bülbül ötme, şen değil bağım. Dost senin derdinden ben yana yana, tükendi fitilim,
Thank you.